Bir yazar, bir kitaba Hakan Sarıpolat'la ve ilk öykü kitabı Cıs'la devam ediyoruz. Hakan Bey, hayırlı olsun öncelikle. Cıs yeni bir kitap. Okurunu bulmasını dilerim. Nasıl bir yolculuğu oldu Cıs'ın?
Üç yıllık bir emeğin sonucunda ortaya çıktı. Sekiz öykü var kitabın içerisinde. Büyülü gerçekçilik akımından faydalandığımı söyleyebilirim. Çünkü ben gerçekliği eğip bükmeyi, yazı kullanarak yeni gerçeklikler yaratmayı seviyorum. Yaparken aslında çocukluğumda annemden, anneannemden dinlediğim masallardan çokça faydalandım. Zaman zaman tabii okuduğum Anadolu ve araştırdığım Anadolu efsanelerinden de yararlandım. Karadeniz bölgesinde öğretmenlik yaparken orada bir masalsı bir olay dinlemiştim. Ayının insan kaçırması olayı. Çok garibime gitmişti.
Hmm.
Mesela bu, bu olayı, duyduğum şeyi Cıs isimli öykümde kullandım. Öykülerimde genelde çocukları ve hayvanları çok fazla kullanıyorum. Bunun da bir nedeni var aslında. İnsanın büyüdükçe, daha doğrusu yaş aldıkça bozulduğunu, o çocukluktaki saflığının kirlendiğini düşünüyorum. Hayvanları genelde simge olarak kullanmaya çalışıyorum. İşte ayı var öykülerimde, yılan var, kuşlar çok var. Bunları genelde insanın içerisindeki kötücül düşünceleri olsun veyahut da bir kıskançlık duygusu, bunlarla özdeşleştirmeye çalışıyorum, simge haline getirmeye çalışıyorum. Okura farklı duyguların hissettirildiği, okurken zaman zaman güldüğümüz, zaman zaman da hüzünlendiğimiz şeyler yazmayı seviyorum. Okumayı da, öyle öyküleri okumayı da seviyorum. Farklı duygulara yönlendirecek öyküler yazmaya çalıştım. Çünkü hayat da böyledir. Hem hüzün vardır, hem neşe. Sürekli gülemeyiz, sürekli ağlayamayız da. Ben de bunu sağlamaya çalıştım. Dil konusunda farklı denemelerim oldu. Örneğin Atlı Karınca isimli öykümde daha böyle şiirsel, kısa cümleler kurarken farklı bir öykümde, olay örgüsü yoğun olan bir öykümde daha uzun cümle ve betimlemelere yer verdim. Öykünün özüne yakışabilecek cümleler kurmaya çalıştım. Anlatma, göster, o anı yaşat.
Hmm.
Buna çok özen gösterdim. Toparlayacak olursam Cıs okura hem okuma zevki versin istedim, hem de alt metin okuma imkanı sağlasın. Bu şekilde öyküler yazayım istedim. Elbette takdir okurun.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık Hakan Bey. İthaki'den yayımlandı Cıs. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.